Aracımızı dubaya, kelebek camına denk gelecek şekilde. Biraz fazla gittik. Neyse, bu kurtarır. Buradan e, tam sağ yapıyoruz. Tekerimiz tam sağ. Dörtlülerimiz yanıyor arkadaşlar. Dörtlülerimizi yaktık. Tam sağ yaptık. Evet, sol aynadan kardeşimiz bakıyor. Sol aynadan buradaki dubayı gördü. Hemen bir buçuk düz yaptı. Tekerin yazının üzerine gelecek kadar geldi. Bu e, dubayı da aynaya paralel hale getirdi. Ondan sonra tam sol yaptı. İki teker bu sarı çizginin içine girecek arkadaşlar. Arka dubaya, kaldırıma ve ön dubaya değmeyecek. Evet, baktık. İki teker e, bu sarı çizginin içine girdi. Ön dubalara çizgiyi geçmedi. Kaldırımı geçmedi ve aracımız e, güzel bir şekilde park etti. Çıkışımız da önemli. Dörtlüleri söndürdük. Sol sinyalle. Evet. Çıkalım şimdi arkadaşlar. Arka trafiğe dikkat ediyoruz burada. Arka trafiğe aynadan baktı. Omuzdan da baktı. Yine de yavaşladı. Buradan yavaşladıktan sonra baktık araç trafiği var. Hemen sağ yaparaktan çıkıyoruz. Çıkarken de sağ dubaya değmiyoruz arkadaşlar.